Beren Saat'in kırmızı bikinili paylaşımına geçmek istiyorum çünkü. Oldukça yoğun bir beğeni kazandı.
Hmm.
Görelim görüntüyü.
Bakalım.
Evet.
Bu mu yoğun bir şey kazan?
İşte altı var da biz gösteremiyoruz hocam.
<laughs> Altı var da yüksek bel bir alt zaten. Öyle çok seksi bir bikini değil açıkçası
Hmm.
Peki nesi beğenilmiş?
söyleyeyim. Üzerine de mavi bir gömlek giymiş.
Peki nesi beğenilmiş?
Yine helal olsun üzerine gömlek giymiş bak.
Ya muhtemelen bak makyajsız. Hani moda ya şimdi o fotoğrafları paylaşmak.
Organik güzel.
Bence ilk kez uzun zamandan sonra gülerek ve mutlu bir
Gülerek.
Evet.
şekilde poz veriyor diye mutlu edilmiş.
Mutlu bir anını paylaşmış ve nedir?
Evet.
Eşiyle ayrı yerlerde tatil yapıyorlar.
Ben baştan beri söylüyorum. Beren'e evlilik hiç yaramadı. Baştan beri bunu söylüyorum.
Projeler de tutmadı değil mi evlendikten sonra?
Evlilik hiç yaramadı. Tuhaf bir şekilde.
Bazısına yaramaz ama.
Evet ona yaramadı.
İliş, bazı
Ama Kenan'a yaradı.
Ener, enerji tutmadı.
ilişkiler de
Bir şey oldu. Düştü, hep düştü.
Kenan'a yaradı ama Kenan işlerine devam etti arkadaşım.
Hayır bak enerjisi düştü Beren'in ama baktığında. Sen şimdi Kenan Doğulu'nun yakın çevresine sor.
Hı.
Geçen gün çok samimi bir arkadaşıyla çok enteresan bir yerde karşılaştım.
Kenan'ın mı?
Aslında evet aslında söylediklerini anlatsam yani onlar aslında Kenan Doğulu'nun yakın çevresi Kenan Doğulu'nun da enerjisinin düştüğünü anlatıyor.
Hmm.
Aslında normalde hmm,
Çünkü benzer şeyleri ben de duyuyorum. Aslında Beren'in aile tarafından pek tasvip edilmediği yönünde galiba değil mi?
Ama e, kayınvalide yani yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey dedi, asla dedi.
Her şey yolunda çocuklar nereden çıkarıyorsunuz bunu dedi.
çok güzel toparladı.
Çok güzel. Tam yakışanı yaptı bir an- yani oğlan annesine.
Nerede? Oğlunun konserinde.
Aslında bu Harbiye konserinde yakın arkadaşları Kenan Doğulu'yu e, en önde oturup izlemiş ve kendi aralarında konuşmuşlar Beren yok mu diye. Onlardan biri de Beren kuliste olabilir demiş. Ben de dedim ki kulisteyse neden dışarı çıkıp konseri izlemedi?
Ha evet sen öyle dedin.
Ama ertesi günde Beren Saat Çeşme'de diye haberler çıktı. Fakat ben hala merak ediyorum. Acaba Beren Saat kulise gitti mi gitmedi mi? Gittiyse niye gitsin? Niye gitsin ki? Gitti de konseri niye dinlemesin?
Gittiyse niye görünmedi?
Değil mi?
Dinledi de biz niye görmedik?
Dinledi de biz niye görmedik?
Ama ben bir şey söyleyeceğim.
Kayınvalideyle niye yan yana oturmadılar?
Ben daha önce bir özel gecede e, Emel Sayın'la birlikte sahneye çıkmıştı. Yani birlikte dediğim peş peşe sahne almışlardı.
Hmm.
Beren Saat oradaydı. Biz kuliste Emel Sayın'a gittiğimizde Beren Saat kuliste oturdu.
Çıkmadı mı?
Hiçbir şekilde çıkmadı. Bir saat konseri boyunca Kenan yalnızdı.
Tamam da ben annesi yerine o gün annesi vardı değil mi o konserden sözü?
Oluyor yani.
Annesi yerine Beren'i görmeyi tercih ederdim
Ama o gün
Tatilde.
eğer kuliste ise.
e ben de ama o gün çok fazla ayrılık haberleri de var biliyorsunuz ayrıldılar diye.
Eğer.
Hani ayrıldılarsa niye kulise gitsin?
Bir de ha evet.
Soramadım çok tabii ayıp. Bir yerde karşılaşınca ay kulis bu sefer
Yok genelde
Ama bunlar da ayrılacaklarsa
şey
çünkü neden hayatım neden e, kuliste bekliyorlar biliyor musun?
ayrılsınlar, barışacaklarsa barışsınlar. Sıkıldım yani.
Şimdi oraya Beren gelse Kenan'ın ışığından çalacak.
Kızlarla basmasın diye mi?
Hayır. Yani gazeteciler Beren ne yaptı?
ikiye bölünecek.
Bilmem ne oldu. Harda spot ışığının orada olması.
Kızlarla basmasın mı diye diyorum. <laughs> Sen de hayır diyorsun. O kadar iyi niyetlisin.
Ben çünkü rasyonel bir açıklama yapmaya çalışıyorum.
Aynen doğru bir açıklama yapıyor.
Ben de
Yani sen de burada
Sen de şey yapıyorsun.
manipüle etmeye çalışıyorum.
bu arada kırmızı bikiniyle neden fotoğraf paylaştı diyorsunuz.
Ben de... Niçin?
Orada yazıyor izleyicilerimiz görebilir mi bilmiyorum. Şimdi biliyorsunuz e, Deniz Marşan e, ve e, ne tat Kıvanç Kıvanç Bey'in eşinin adı neydi?
Göremiyoruz. Hmm.
Ee, Dizer.
Başak e, Başak Dizer. Hani onlar eskiden beraberlerdi ama şimdi ayrı ayrı işler de
Tamam.
Moda editörleri evet.
yapıyorlar. Deniz Marşan yeni bir e, koleksiyon çıkartmış. O da arkadaşına destek olma amaçlı.
Onu giymiş.
Bakın bu güzel şeyi giydim falan gibi böyle
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam ona destek
İngilizce bir şeyler yazmış.
Beren'in Beren'in payla Hayır, Beren'in paylaşımı çok güzel ama
olacağını kocanın şeyine gideydin bence.
Konserine. Ay bunlar insanı gerçekten boşatırsınız da, evlendirirsiniz de, yaparsınız da, reklama gider gidersiniz de,
yine de bir üst üstünü kapamış, üstünü kapamış. Ben Beren'in paylaşımını beğendim.
Kocana gideydin diyorum ya sana
Her şeyi.
yaparsınız da, da.
yani.